Selamlar herkese, ben Selçuk. Yine Türkiye'de en az ilgi çeken oyun haberleri videosuyla karşınızdayım. Neden bu oyun haberleri genellikle Nintendo ile alakalı? Evet, az önce resmi hesaplardan Nintendo E üç sunumu ile ilgili tarih bilgisi, biraz da neleri göstereceğini falan söyledi. Aslında pek neleri göstereceğini söylemedi de E üç sunumundan sonra uzunca bir Treehouse yayını da olacak dedi. Treehouse yayınları genelde yeni duyurulan oyunları böyle bol bol uzun uzun gösterdikleri ve oynadıkları yayınlar oluyor. Demek ki en azından gameplay'ini gösterecek şeyler elimizde var demektir. Direkt ben buradan yaptığım çıkarım bu. Sizler neler düşünüyorsunuz? Bütün videoda izlediğiniz haberlerle ilgili yorumları bekliyorum bu arada. Bir aksilik olmazsa gene başlık başlık videonun aşağısına bu haberleri dakika dakika ayıracağım. İlginizi çeken habere zıplarsınız direkt. Şimdi Nintendo'nun E üç sunumu ile ilgili başlayalım. Bana daha önce yorumlarda da böyle sorular geldi. E üçte neler bekliyorsun tarzında. Ya klasik şeyler bekliyorum artık. En azından Nintendo adına beklediğim şeyler klasikleşti. Çünkü zaten beklediklerimi vermiyor. Beklediklerimi verse yeni şeyler beklemeye başlayacağım. Yeni şeyler beklemeye başlayamıyorum çünkü Nintendo yıllardır beklediğim şeyleri vermiyor. Bak geçen Nintendo Switch Pro videosunda mı böyle bir mizansen yapmıştım? Bak Allah bir, Breath of the Wild iki, Bayonetta üç, e, Metroid Prime dört, Shin Megami Tensei beş. E, hala bak şu dört yok, hala yok. Bunları tabii ki bekliyorum. Çok klasikleşti. Ben sıkıldım yani bunları <laughs> söylemekten. Ciddi söylüyorum. Bu Nintendo'ya büyük bir eleştiri. Nintendo şu an tam bir keyif pezosu modunda. Satıyor ya, hayvan gibi hala haberler okuyorum ben. Şu e, ülkede bu ayın en çok bak PlayStation beş var, Xbox Series S ve X var. Hala Switch Pro'su Muro'su çıkmamasına rağmen en çok satan konsol. Bunlar da her sabah bir keyif sigarası yakıp lan gene en çok satan olduk. Efendim Breath of the Wild iki çıkaralım mı? Çıkarma lan iki ayda. Bu modda olduklarına neredeyse eminim ama kanıtlayamam. Yani adamlar şu an satışların düşmesini bekliyor. Büyük bir şey çıkarmak için. Artık yani bu komplo teorisine kendim de inanmaya başladım. Gerçi komplo teorisi olmayabilir, gayet düşününce ticari anlamda mantıklı. Ama biz hayranlar olarak e, bize mantıksız geliyor tabii. İstediğimizi vermiyorlar. Şimdi sunum on beş Haziran Türkiye saatiyle saat yedide, akşam yedide yayınlanacak. Güzel bir saat bizim için. Güzel akşam on beş Haziran'da umarım bir işim bir işim bir şeyim e, olmaz. on beş Haziran hangi güne geliyor ya? Telefondaki takvimden baktım, şu an on beş Haziran Salı gününe gel- denk geliyormuş. on beş Haziran Salı günü akşam yedide Nintendo'nun e, yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık kırk dakika geçeceği, kırk dakika süreceği söylediği E üç sunumu dijital şekilde gerçekleşecek. Artık zaten çok fazla sahneye Nintendo'nun kendisi de çıkmıyordu. E, Covid'den ötürü zaten dijital olarak bu sunumlar yapılacak. Diğer firmalar da fiziksel bir sunum e, ve sahne ayarlamayacaktır. Şu an like tuşuna basarsanız YouTube bu videoyu daha çok kişinin önüne çıkarır.
Bu sunumda şahsen ne beklediğimden biraz da genel olarak oyun camiasının ne beklediğinden bahsedelim. Bir kere oyun camiası artık kesinlikle Switch Pro'nun bu sunumda gösterileceğinden emin. En son ne zaman bir E üçte e, Switch tanıtılmıştı hatırlamıyorum. Sanki e, bir konsol tanıtılmıştı daha doğrusu. Şimdi normal Switch'i böyle özel bir sunumda mı tanıtmıştı Nintendo? Sanki evet, çünkü bir öyle hatırlıyorum ya. Emin değilim. Neyse, siz yanılıyorsam yorumlarda belirtirsiniz. Bir E üç sunumunda oyundan başka bir cihaz tanıtılacak çok yüksek ihtimal. Çünkü buradan e, şimdi bağlamayayım ama Switch Pro ile ilgili birkaç gelişme daha var. Onu alttaki dakikalardan bakarsanız orada bağlayacağım. Switch Pro artık kesin gösterilir bu E üçte. Artık gösterilsin. Twitter'da da yazdım. Benim biraz canımı sıkmaya başladı bu mevzu. Nintendo sanki bilerek böyle kamuoyu yaratarak alttan alttan gazı veriyor, milleti gazlıyor gibi. Ya çıkıyorsan çık birader, böbrek taşına dönüştü gerçekten. Ya bir çıksın, rahatlayalım, görelim. Alabiliyor muyuz, alamıyor muyuz, cebimize uygun mu? Almak mantıklı mı? Switch'ten, normal Switch'ten farkları ne? Özel oyun çıkacak mı? O kadar çok soru var ki. Bu soruları siz bana soruyorsunuz. Ben de cevap veremiyorum ki çünkü ben de Nintendo'ya soruyorum. Ee, böyle bir durum var. Şu an böyle bir bilinemezlik var. Bu soruların cevaplarını ben de merak ediyorum. Özellikle Switch Pro'ya özel oyun olacak mı? Kalkıp Breath of the Wild ikiyi Switch Pro'ya özel yapar, yapıyoruz derler mi? Bu konuda hem endişelerim var, hem korkularım var. Sabahlara kadar uyuyamıyorum. <laughs> O kadar da değil de. Şimdi on beş Haziran akşam yedide bir aksilik olmazsa ben de buradaysam muhtemelen canlı yayında birlikte sunumu izleriz, değerlendiririz. Devamında e, gerekiyorsa küfürler ederiz, gerekiyorsa sevinç naraları atarız. Artık o gösterilecek şeylere bağlı. Dediğim gibi Breath of the Wild iki, Metroid Prime dört, Bayonetta üç notlarımı almışım bu buraya e, videodan önce. Shin Megami Tensei beş artık bu dört büyüklere dönüştü. Bu Nintendo'nun çıkaramadığı dört büyükler kabız gibi oldu. Bağırsakları kitledi. Bunlar bir çıksın. Bunlar çıkmasından ziyade e, bize bir gameplay gösterebilirler. Bir tarih verebilirler. En azından yapmaya devam ediyoruz cümlesinden daha fazlasını hak ediyoruz. Bir kere Breath of the Wild iki için yanlış hatırlamıyorsam bu sene sonunda, daha doğrusu bu sene bitmeden bir şeyler daha göstereceğiz ve söyleyeceğiz, haberdar edeceğiz demişlerdi. Burası tam yeri artık, evet. Nintendo Direct ve bir E üç sunumu artık tam sırasıdır Breath of the Wild iki için bir şeyler öğrenmemiz adına. Daha da yani bu sunum sırası değilse ne zaman? Yani bir gece vakti Nintendo YouTube kanalına video mu yükleyeceksiniz? Yani bu herkes e, izliyorken, göz önündeyken. Ya şimdi şöyle bakıyorum dünya genelinde Bir Nintendo Direct'i en son bir nokta sekiz milyon kişi mi izliyordu ve iyi değildi yani, kötü, bizi eleştirdiğimiz bir şeydi. O kadar ilgi çekici bir şey. Şimdi State of Play'e bakıyorum. PlayStation'ın State of Play'ine beş yüz bin kişi falan izliyordu. Nintendo bu ilginin farkında ve naza mı çekiyor kendini anlamadım. Neyse, bu konuda şikayet etmeyi bırakıyorum. on beş Haziran olduğunu söyledik. Ee, neler bekliyorum? Bunların dışında bir şey bekleyemiyorum artık çünkü bekleme kotam doldu. Yeni bir şeyleri zihnim artık oluşturamıyor. Şimdi gene uyduracağım. Super Mario Galaxy üç bekliyorum evet ama yok yani, muhtemelen böyle bir duyuruyu asla duymayacağız. Bunların dışında Pro'nun ayrıntılarını bekliyorum. Kesin ve kesin. Şimdi gelelim Switch Pro'ya. Evet, artık her yerden o kadar çok ses geliyor ki ben de kanalda iki video yapmıştım zaten. Herkes ufak ufak bir şeyler çıtlatmıştı. Samsung'la anlaşmışlar, O L E D ekran geliyormuş. Yok ekranı yedi nokta bir inç olacakmış. Yok dört K çözünürlük T V modunda, elde de bin seksen p olacakmış. dört K modunun biraz uçuk kaçık bir şey olduğunu düşünüyorum. dört K açıkçası ben istemiyorum ama düşmeyen cillop gibi bir bin seksen p'ye varım. Yani Switch bu konsolla, Pro'suyla yeni nesli yakalamasın ama eski nesilden de geri kalmasın. Yani hala PlayStation dört Pro'dan geri kalan bir Switch Pro mesela ben şahsen istemem. Tamam, dört K vermesin ama altmış F P S bin seksen p oyunları çalıştırabilsin. Üçüncü parti oyunlar gelsin. Onlar da en az bin seksen p ve altmış F P S çalışsın. E bunları isterim. Üçüncü parti dedim çünkü bunu bir habere daha bağlayacağım. Ama gene alttaki dakikalar şaşmasın diye birazdan bağlayayım onu ki dakikalar hala Switch Pro haberindeymişiz gibi devam etsin. Şimdi Switch Pro söylentileri her yerden çıkıyor dedim ya, bir hafta kadar önce, belki de üç dört gün oluyordur. Amazon Meksika'da bir listeleme olmuş. Switch Pro adı altında bir listelenmiş, hemen de geri silinmiş zaten. Şimdi bu hadi birisi hata yaptı diyelim. Daha saatler önce galiba, yani yirmi dört saat daha geçmemişken, geçmişe doğru gidiyorum yani. yirmi dört saatten daha önce yaşanan bir olaydan bahsediyorum. Fransa'da bir satış sitesinde Nintendo Switch Pro listelenmiş yine ve fiyat olarak dört yüz euro yazılmış. Bekliyordum böyle bir şey. Yani Switch üç yüz dolarsa e, Pro'su da dört yüz dolar olacaktır. Şimdi aynı fiyat yapamazlar. E, normal Switch satışı biter. Satılmaz artık. Üretmeyecekler olsalar da ellerindeki patlar. E, çok yakın yapamazlar. E, gene saçma olur. Bir ufak bir insanların ar- arada bırakacak bir e, fiyat yapacaklarını ben de düşünüyordum. Bu genelde başka yerlerde bu tarz bir muhabbeti görmüş olabilirsiniz ya da bunu anlatan bir video izlemiş olabilirsiniz. Aslında bu satış Özellikle bir McDonald's'ı e, zihninizde canlandırın. İşte üç boy patates kızartması satıyor diyelim. Küçük boy iki lira, büyük boy e, yedi lira. Şimdi bu ikisi arasında insanlar evet küçüğe giderler iki lira ya çok ya ikiden yediye fiyat farkı çok. Ama araya bir beş buçuk koyuyor ya da altı liralık orta boy koyuyor. Orta boy altı lira, büyük boy yedi lira. Ulan orta boya bir lira daha eklerim, büyük boy alırım diyerek insanları büyüğü almaya e, yönlendiriyor. Şimdi bunu niye anlattım bilmiyorum ama burada fiyat ayarlamasını biraz bu mantıkla yapmış olabilirler. İnsanları Switch Pro'ya yöneltecek, en azından içlerinde ulan fiyat farkı çok uçuk da değil, çok yakın da değil, biraz da özellik farkı yaratacaklar ki insanlar e, Switch Pro'yu tercih etmek için bir iki sebep bulabilsin, değil mi? İşte işlerindeki o satın alma dürtüsünü harekete getirecek bir fiyat olur diye tahmin ediyordum. Muhtemelen o fiyat oluyor gibi. dört yüz euro ve dört yüz dolar mantıklı. Ben de öyle bir şey bekliyordum açıkçası. E üç sunumuna günler kala bu satış sitelerindeki listelemelerde bence artık e, dumanın olduğu yerde kesinlikle ateşin de olduğunun göstergesi. Bu E üçte ha, yazıyorum ha, bu Switch Pro'yu artık göreceğiz. Şimdi geçelim diğer habere. Crysis Remastered Trilogy şeklinde geliyormuş. Bir ilk oyun galiba Remastered şekilde gelmişti, değil mi? Şimdi bu videoda bahsetme sebebim Switch'e de geliyormuş. Normalde bunun Switch oyunlarını diğer konsollarla, özellikle P C ile karşılaştırdığım grafiksel ve teknik anlamdaki karşılaştırma videosunda Crysis Remastered'a da yer vermiştim. Şimdi güzel gözükmesi bir yere kadar ama teknik olarak mesela çok iyi değil. Çözünürlük düşük, F P S düşük. E bazı grafik başlıkları da en alta çekilmiş. Çok ideal bir şey olmuyor ama işte Switch Pro gelirse ve Crysis Remastered Trilogy Switch Pro'da bin seksen p hatta iki K ve altmış F P S çalışacak, işte o, işte o fark yaratır. Eğer böyle şeylerle Switch Switch Pro farkını yapacaklarsa ben tavım. E, Switch Pro'yu da zaten almayı düşünüyorum. Çıktığı anda bir aksilik olmazsa. Gerçi genelde e, ilk aletleri böyle çıkar çıkmaz almayı e, çok sevmiyorum. Bir sorun çıkabiliyor. Belki bir iki ay beklerim. Belki ilk bir iki hafta şöyle sorun çıkıyor mu, insanlar sorun yaşıyor mu diye bir gözlemlerim. Ama çok da uzatmadan almayı ve sizlere Switch Pro ile ilgili içerikler getirmeyi de zaten planlıyorum. Crysis Remastered Trilogy şu an Switch'e gelecek ama yani şu an elimizdeki düz Switch'lerde çok çok iyi performans göstermeyecektir. Yani ben Crysis Remastered Trilogy oynayacak bir oyuncu olarak kesinlikle Switch'i tercih etmem. Eğer başka işte platformlarım varsa tabii. Yoksa el mahkum ama başka oyun mu yok diye sorar beynim bana yani. Ulan bunu mu alacaksın gerçekten? yedi yüz yirmi p otuz F P S mi oynayacaksın gerçekten bu oyun diye düşünürüm. Ama bu duyuruyla birlikte benim zihnimde Acaba Pro'da çok daha iyi performans gösterecek şekilde çalışır mı diye birkaç ışık yanmadı değil. Diğer habere geçiyorum. Nintendo gene mazlumun parasına göz dikmiş. Mazlum değil bu işin esprisi. Bir ROM sitesine karşı açtığı davayı kazanmış ve iki nokta bir milyon dolar kazanmış. Şimdi böyle çok espriler yapılıyor. Şimdi Nintendo ROM sitelerine karşı savaş açıyor. İşte copyright, telif hakkı, bu tarz olaylardan ötürü ROM'larını paylaşan sitelere karşı dava açıyor ve kazanıyor. Bu bir kere şu konuda anlaşalım, hakkı. Bunu yapamaz, edemez diye mazlumun yanında olacağız diye e, kanunu, yasayı çiğneyecek e, romantizmi bir bırakın. Bir kere Nintendo'nun hakkı, adamların e, telif haklı, e, copyright'lı şeyini kimse pazarlayamaz. E, pazarlama kısmına ayrı parantez açacağım. Kimse paylaşamaz da zaten bunların paylaşımları da yasak. Hepimiz yapıyoruz ama bunu göstere göstere Nintendo'yu etiketleyerek ben Retroid'de şunu oynuyorum bunu oynuyorum demiyorum ben de. Bunlar kapalı kapılar ardında yapıldığında problem çıkarmayan şeyler. Bu konuda bir anlaşalım. Burada Nintendo haksız, kesinlikle kabul etmem. Adamların yani kapı gibi hakkı var. Bu bir. İkincisi, bu adamlar masum bir şekilde, bu ROM sitesi masum bir şekilde bu ROM'ları paylaşmıyormuş. Bu adamlar bir yerden sonra bunlar üzerinden para kazanacak bir sistem oluşturup premium üyelik satarak bütün ROM'ları premium üyelere açık hale getirmişler. Yani ulan e, ürünün sahibi Nintendo ama parayı kazanan sensin. Bu durumda işte Nintendo zaten e, kırmızı kartı göstermiş bu adamlara ki zaten bayağı offside bir durum. Olacak iş değil yani, sen arkadaş Nintendo'yu hiç mi tanımadın, bu koca ROM sitesi işletiyorsun. Bunun üzerinden para kazanırsan Nintendo yarın gelir benim ayağımı sıkar diye düşünmedin mi gerçekten? Yani ne diyeyim bilemedim ki. Birkaç haberimiz kaldı. Hemen e, kapatıyorum videoyu. Hiç merak etmeyin. Şimdi oyun dünyası ile ilgili genel daha büyük haberler var ama zaten onları başka yerlerden takip etmişsinizdir diye hem girişi onlarla yapmadım hem de onlar olunca ben ayrıca video çekmiyorum. Ben genelde Nintendo kısmı ile ilgileniyorum. Zaten böyle bir açık olduğu için genelde bu tarz videolar yapıyorum. Yoksa benim de ilgilendiğim, hemen oyun oynamayacak olsam da takip ettiğim oyunlar, haberler, gelişmeler var. İşte Far Cry altı ve Horizon Zero Dawn'ın ikinci oyunuyla ilgili. Ee, Horizon Forbidden West miydi gerçi? Horizon Zero Dawn ismi değil serinin. Horizon Forbidden West iki. Şimdi bunların oynanış videoları yayınlandı. İnsanlar ayılıp bayıldı falan ama ben biraz da objektif bakıyorum gibi geliyor bana ya da bilmiyorum hangimiz objektifiz. Yani ben bir önceki oyunlardan çok büyük farkını göremedim. Grafiksel olarak çok iyiler. Asla laf edemem. Yani genelde Nintendo ile vakit geçiren biri olarak hiçbir oyunun grafiğine laf etme hakkım da yok. Ee, genelde bilinçli ve mantıklı bir insan olduğumu da düşünüyorum. O konularda asla eleştirmem. Özellikle Horizon muhteşem görünüyor. PlayStation beşim olduğunda da muhtemelen Bir, bir buçuk yıla bunu <laughs> PlayStation Plus'a bedava verirler. O zaman da oynarım. Satın almayı düşünmem ama çünkü ben ilk Horizon'ı gerçekten sevmedim. on üzerinden yedi vererek sevmedim. Böyle bir sevmemek. İğrenç bir oyun demiyorum. Ama mesela bir Game of the Year'a aday olacak kadar da büyük görmüyorum asla. Sony'nin sırtını kaşımak için yapmışlardı bu adaylığı diye düşünüyorum. Neyse, konumuz o değil. Şimdi bakıyorum ilk oyundan ne eklemiş üzerine diye. Birader pek bir şey eklememiş. Şimdi Far Cry'ları çok daha böyle net eleştiremem. Hiçbir Far Cry oyununu oynamadım ama izlediğim kadarıyla o da farklı bir temada, farklı bir hikayeye sahip şekilde çok da gameplay üzerine koymamış e, halde geliyor gibi geldi. Yanılıyorsam yorumlarda beni düzeltin lütfen. Ama en büyük eleştirim Horizon'a. Grafik dışında hala sıkıcı sıkıcı koca robobotlara, Megatron'lara, Optimus Prime'lara ok atıyoruz. Birader, birader o okun böyle havada kırılması lazım ya. Ben anlamam, ucunda mekanik ok var, ucunda patlayıcı ok var. Ya koca robota işlememesi lazım. Mantığım bir kere el vermiyor. Ve e, eğlenceli de değil. Kesinlikle ilk oyun oynanış kısmı çok sıkıcıydı. Durmadan okla. İnsan azıcık da yakın dövüş istiyor. Bu sefer bir tık daha yakın dövüş koymuşlar gibi duruyor ama bence yine yetmeyecektir. Ee, düşüncelerim böyle. Bir çıksın gene daha net yorum yapabiliriz bu sayede. Son haber, hemen kaçıyorum. Valve bir el konsolu yapıyor diye haberler çıktı. Netlik var mı? Hala yok. İsmi Steam Pad olacakmış. Nintendo Switch'ten esinlenmişler. İyi güzel yapsınlar. Ben muhtemelen e, alırım gibi duruyor. Çünkü ilgimi çekti. El konsollarını seviyorum bir. İkincisi H D M I ile e, görüntü aktarımı yapılıyormuş. Ben P C oyunlarını oynayamıyorum biliyorsunuz. Bu sayede P C oyunlarını oynama yolu açılır bana. Böyle bir alete sahip olursam. Bu açıdan gerçekten sevdiğim bir e, duyuru oldu. Umarım gerçekleşir ve umarım insani bir fiyattan satarlar ki hepimiz alırız ve Steam oyunlarını elde her yerde oynama lüksüne sahip oluruz. Evet, bu videoluk bu kadar. Şimdi ben Nintendo'yu sunumunda beklediklerimi söyledim. Sizler de ne beklediğinizi yorumlarda belirtin ki bendeki bekleme kotası dolduğundan sizin yazdıklarınızdan kopya çekeyim. Ben de onları gerekirse beklemeye başlayayım. Çünkü gerçekten ben artık başka bir şey bekleyemiyorum. Beynim ve kalbim diyor ki ya şunları bekliyorsun daha artık bir de bunları bekleme diyor. Ben de o yüzden beklemiyorum ama bana yardımcı olabilirsiniz. Bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın. Selçuk Gold ve üzeri destek olan herkese çok teşekkürler.